Kıymetli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. yirmi yedinci dönem POMEM hakkında sizlere bilgi vermiş olacağım bu videomuzda. Binlerce aday bu açıklamayı bekliyordu. En azından bir açıklama bekliyordu ki nihayetinde bir açıklama geldi. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Süleyman Soylu Tokat'a gitti. Oradaki toplulukla sohbet ederken yirmi yedinci dönem POMEM ile ilgili soru geldi. O soruya da yanıt vermiş oldu. Peki nasıl bir yanıt vermiş oldu? İsterseniz tamamını izleyelim, daha sonra yorumlarımızı yapmış olalım arkadaşlar.
yirminin üzerinde polis okulunda sınavlar yapıldı. İlk önce e, K P S S belirlendi. Sonra e, ön sağlık, sonra spor, doğru mu? E, ardından da e, mülakatlar. Şimdi çok doğal olarak bunların hepsi bir süreç. Ve e, mesela siz girdikten sonra da giremeyenlerin çeşitli sebeplerden dolayı, pandemi olması sebebiyle onlara da bir hak daha verdik. Eylül'ün ilk haftasında bitti mülakatlar. Zannediyorum iki gün içinde açıklanacak. Sağ olun.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Süleyman Soylu bu şekilde açıklama yaptı. Sürecin bayağı bir uzadığını ve ayrıca pandemiden dolayı da sınava girmeyenlerin de sınava dahil olması da süreci bu denli uzatmış olduğunu belirtti arkadaşlar. Tabii bizlerin gönlü her zaman daha da kısa olmasından yanaydı. Bir an önce açıklanması ve intibak eğitimine başlayıp hayalini kurmuş olduğumuz mesleğe adım atmaktı. Umarım da tez vakitte açıklanmış olur diye umut ediyoruz arkadaşlar. Yayınlandığı takdirde, duyuru geldiği takdirde yine sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Ben daha önceki videolarımda da belirtmiştim zaten. Ekim ayı bitmeden bir açıklama bekliyoruz demiştim. Nihayetinde tahminimizde yanılmadık. Umarım iki gün içerisinde duyurusu gelmiş olur diye umut ediyoruz arkadaşlar. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.